Süle tamam kanka.
Başladık.
Şu an kayıttayız. Bu maçı kaydedelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Kanka bunu YouTube'a atalım. Atayım mı la? İstiyor musun?
Atma kanka istemem.
Neden kanka? <laughs>
Melik bir video olmayacak büyük ihtimalle.
Süle bir ara YouTube videosu da çekelim mi?
Tamam.
Bir ara şey yapalım. Ben Kemil alayım. Böyle eğlencesine takılak.
Tamam.
Kanka şu an burada mikrofonum açık. Seni de duyuyor. Seni de duyuyorlar. Gayet mission complete. Kanka şu an yayın.
Ne yayını?
Bildiğin şey yayını. Şu an LoL yayınındayız ve 4 kişi izliyor bizi.
Tamam.
Oğlum daha yayını açalı kaç? 58-59 1 dakika olmuş. Adamlar izliyor. Pingim çıkarsa kapatacağım ama.
Adam benim.
Kanka isimlerini söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur nereden bakıyoruz?
Şemşenko 31. Klasik TR isimleri.
Uchi Sasuke 3.
31.
<laughs>
<laughs> Kanka. Tüm isimlerin sonunda.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka.
Bugün fark ettik. Ama önce ateş böceklerine bakacağım.
Anladın mı kanka? Çok güçlü. Alta indim ben.
Hemen şöyle.
Sihirdar Vadisi'ne hoş geldin.
Aa!
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Süle şuraya dikkat kanka.
Minyonlar harekete geçti.
Süle kanka şu an 70 pingim var. Arada oyunum tekliyor böyle de sıkıntı yok.
Bu arada Q'mun tutması zor ya.
Özellikle kanka benim Q'mun. Harbi.
Çok eğleniyoruz, değil mi?
Bir tanrı bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Anladın mı kanka? Çok değişik bir hero.
Son nefesini verdin.
Kanka ben öldüm ama ilk önce Nautilus'u öldürdüm. Yani eşitiz şu an. Sen de mi öldün? Yoksa base mi attın? Sülü W mi açayım?
Bir rakip katledildi.
Kanka eğer.
Takımından biri katledildi.
E ne işe yarıyor? Stun mı?
Rakip ikiledi.
Şimdi hop, şimdi zıp zıp.
Ha. Ama gördün kanka yani. Kanka o şey öldü. Raiden öldü.
Bir rakibi katlettin.
Dave atalım mı şimdi Dave? Bu canlarla. Bu canlarla nasıl?
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Sülü kule altı minyon duruyor mu?
Oynamayacaksın demek. Göreceğiz.
Takımından biri katledildi.
Nice try Sülü, nice try.
Bir rakip katledildi.
Ney? Kanka senin hero tam tersi çok güçlü.
Rakip durdurulamıyor. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Hadi be tutuştur. Aha aldın.
2'de 2.
Helal.
Son nefesini verdin.
<clears throat> Sülü. Kanka bu maçı kaydedelim.
Kanka ben şöyle geldim. Bu Riven'ı alayım mı 1v1'de? Ne dersin?
Çark döner, gündüz gece olur, renk
Bir rakip katledildi.
Sülü ben bu şeyi nasıl alıyorum çarpı?
zamanı gelir.
Nasıl atıyorum? W ile mi?
Buraya kadar.
Oğlum bedava.
Bir rakibi katlettin.
Mala bak. Kanka W ile çektim.
Mola verme.
Hayaletle bastım.
Takımından biri katledildi.
Ama kanka güzel hero Zoe'de ya. Açarım büyük olasılık. Kanka harbi çok garip hero. Çok böyle sarıyor.
Sana böyle bir hediyem var. Yakala.
Hemen şuradan. Aslı item çıktı şeyden. Baksana.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Ay.
Takımından biri katledildi.
Ay
Bir rakip katledildi.
Sülü yine aldım Riven.
Bir rakibi katlettin.
Riven motor. Dur kanka ben. Sülü ben Luden çekmeye base atıyorum.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Yok kanka ben şu an şeyim. Bayağı tekliyorum.
Bir rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Kanka nasılım babuş?
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Sülü Q vuruyor mu benim?
kardeşim.
Vuruyor kanka, 127 vuruyor Q.
Sen
Bak 93 yok kanka, o Luden aldım.
şu an
Aldım kanka onu. Ultiyi attım şeye.
Rakip seriye bağladı.
Yapma ya. Kanka yanlış kişiye tutuştur attım.
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı.
Bir de şunu şuraya koy.
adamlar
Kule barikatları düşmek üzere.
Kanka şimdi ben şu an biraz kasıldım böyle. Ucundan kasıldım.
R basın be.
Bir şey olmaz.
Buraya kadar.
Arada sırada bir şeyler parçalanır.
Yandım.
Gerçeklik, gezegenler, öyle şeyler işte.
Bir rakip katledildi.
Anladın değil mi bazen ne kadar kötü? Bu ne işe yarıyor ki?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Rakip durdurulamıyor. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Şuraya şey atayım istersen. Yavaşlatabilirim. Oo. Bilmem.
Kulen yerle bir oldu.
Ama sonu pek hayırlı olmayacak mı Nautilus'u?
Bir rakibi katletti. Seriye bağladı.
Orada mı? Geliyorum Süle. Ama güzel hero değil mi ya?
Bir rakip katledildi.
O kadar da bu yani şey değil.
Bir yerlere gitmek istiyorum.
Kötü diyordun ya sen. Süle ona o Vayne imkanı yok. Onu hiç kimse alamaz.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
Kanka baksana Vayne'e. Süle bilmiyorum, belki ben yine 1v1'de küçük bir... Süle kanka ben belki böyle çok düşük bir ihtimal alabilirim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Vayne'i.
Güvenli yolu bulmak için ileri bakan göz sonsuza dek kapandı.
Dur kanka şu Riven'a ben E'yi tutturam. Kanka.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Süle onu ben alacaktım kanka. Öldü o bu arada.
Takımından biri katledildi.
Gitmiyorum o yüzden.
2'de 2.
Ama kanka Zoe, Süle kanka niye minyonu öldürdün kafasında şey olan? Ha bende tutuştur varmış. Kanka bak onlardan benim özel güçler çıkıyor.
Buraya kadar.
Ne haber?
Kanka dur şunu alayım.
Takımın bir kuleyi yerle
Oo dur şunu alalım hemen.
Oo kanka.
Ya da yok onu almayacağım ya.
Öğret aldığına ben
<laughs> Kanka Nautilus'u aldım ben. Hop. Hayırdır oğlum. Kanka çok iyi ama ya.
2'de
Gel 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 Sülip alırız kuleyi.
katliam.
Dur Rabadon alacağım. Rabadon. Tamam,
Takımından biri katledildi.
Sülip kanka yok ya.
Rakip ikiledi.
Yok ölmedi. Ama low. Bayağı low. Tamam bekle kanka. Beni bekle. 10 saniye bekle kanka alayım. Alalım.
Durdurulamıyor.
Helal. Kanka alta gel. Ben şu Riven'ın hemen önüne TP oldum. Zıpladım işte ya TP'ni.
Bu dünyayı beğendim. Umarım yok olur.
Rakip seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ondan sonra biri var mı?
Sürekli kanka adamla dalga geçiyordum, öldürüyordu la beni.
Bir rakibi katletti.
Özür dilerim. Sonunda mutlu etse bile güzellik hep acı verir.
Kulen yerle bir oldu. Buraya kadar.
Geliyorum kanka mide. Ama kanka dur gelmeden önce şuradan.
Ezip geçiyor.
Sülü gel. Ben oynuyordum kanka. Ben oynuyordum işte o hero'yu. Kanka yok o Q'lar mana yok ya.
Kesin iyi bir şey olacak. Hem de
Onun manası çok hızlı bitiyor maç başında. O yüzden diyorsan katılıyorum. Kanka vur alırız. Alırız işte alırız. Kanka yok ya. Aldın o beyni. Helal be.
Bir rakip katledildi. 2'de 2.
Uy. Kanka dedim ya sana o hero gerçekten çok saçma bir gücü var onun.
Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bana inanmıyordun ya kanka. Bak gördün mü? O hero bozuk hafif ya. Böyle hafiften bozuk.
Lan böyle.
Aynen.
Morello kalsın.
Takımından biri
Ben bizim şey yardıma gidiyorum.
Abi ayakkabı.
Sülü!
Üçledi. Seriye bağladı.
Sülü beni gördün mü? Kanka Ahri'nin kaç canı vardı? 1000 canı falan vardı.
Aman vermiyor.
Adama E attım. Bir tane Q atıp öldürdüm.
2'de 2.
Ya da bir tane düz vuruş attım. Kanka oğlum adam şu an diyor ki kanka zaten kanka biz bu maçı taşıyacağız ya. Baksana oğlum. Sülü biz de kanka benim altındaki killere bak, senin altındaki killere bak. Kanka Vayne de güzel kasılmış. Dur Sülü ben o Riven'ın bir önünü kesem.
Hile var, hiç kaybetmedim. Kuralları
Aldın mı onu?
Takımından biri katledildi.
Alamadım. Aa Sülü geliyor geliyor. Vayne mi bu?
Bir rakibi katletti.
Ha. Oh Sülü yardım.
Buraya kadar.
Ne oldu orada?
2'de 2.
Aa ben 2'de 2 atmışım.
Yakaladım. Pırıltıyı sıfır.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.
Es.
Bir sihirdarın bağlantısı koptu.